Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif anam babam usulü güzel bir cızbız köfte. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. İşimize ilk olarak köftenin ön hazırlığıyla başlıyoruz. Köfte yapmak için yarımdan biraz fazla ekmek kullanacağım. Ekmek bayat ekmek, bayatlamış ekmek. Ve şu dışta kalan kabuklarını inceden tıraşlıyorum. Şimdi bu tıraşladığım kısımları alıyorum. Bunları kuşlara vereceğim. Mübarek aydır. Hayvanları da beslemek lazım. Dış kabuğunu aldığım ekmeği şöyle küçük küçük parçalar haline getiriyorum. Ve ekmeği iyice ufaladım gördüğünüz gibi. Parçaladığım ekmeği şöyle bir kasenin içine alıyorum. Ve üzerine yarım çay bardağı süt döküyorum. Aynı bardakla yarım çay bardağı da su döküyorum. Şöyle çatalla bir karıştırıyorum. Isladığımız ekmek köfteyi yoğururken güzel dağılacak şekilde ıslamamız yeterli. Ve artık ekmeği kenara alıyorum. Köfte için yarım demetten biraz fazla maydanoz kullanacağım. Ve maydanozu elimden geldiği kadar ince ince doğruyorum. İnce ince doğradıktan sonra tekrar üzerinden bir geçiyorum. Maydanozu mümkün mertebe incelttim gördüğünüz gibi. Köfte için bir tane kuru soğan kullanacağım ve kuru soğanı rendemin şu su çıkaran kısmıyla iyice rendeliyorum. Soğanın son kısımlarına geldiğiniz zaman aman dikkat edin. Çünkü rendenin burası adamın elini kaparsa çok kötü bir şekilde kesiyor. Dikkatli bir şekilde yapmaya özen gösterin. Ve tarifim için iki diş de sarımsak kullanacağım. Sarımsağı da rendenin en küçük gözüyle çekiyorum. Köfte için yedi yüz elli gram dana kıyma kullanacağım. Direkt kıymayı alıyorum. Isladığım ekmek içini de alıyorum. Bir tane levo yumurta. iki çay kaşığı pul biber. Dolu dolu iki çay kaşığı kimyon. üç çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu. Ortalama sekiz dokuz gram tuz için yeterli. Yarım çay kaşığı kadar da tane karabiber öğütüyorum. Doğradığım maydanozu da ekliyorum. Ve köfte harcımı güzelce yoğuruyorum. Bu arada kullanmış olduğum kıyma dana rulodan çekilme orta yağlı bir kıyma.
Yoğururken ekmeğin iyice ezilip kıymayla özleşmesine dikkat edin. Köfte şöyle üç dört dakika güzelce yoğurdum. Gayet güzel kıvama geldi. Ve içinde de hiç ekmek parçası gözükmüyor. Yani şöyle bir yayın yoğurduğunuz köfteyi ve içine bakın. Yani ekmek parçası falan kalmasın. Ve yoğurduğum köfteyi kabın içine alıyorum. Ağzını streç filmle kapatıyorum. Ve köfteyi bu şekilde dolabıma alıyorum. Buzdolabında en az iki saat dinlenmesi gerekiyor. Ama akşamdan yaptığınız yarın sabah pişireceksiniz. Hiçbir sorun yok. Gayet güzel olur. Sabahtan yaptığınız akşam pişireceksiniz. Hiçbir mahsur yok. Bir gece dahi bu şekilde dolapta bekleyebilir. Köfte ortalama iki buçuk saatte dolapta dinlendi. Yani dediğim gibi bunu bir gece dahi bekletebilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Süreniz, vaktiniz varsa sabahtan yapın. Akşam şekillendirin ve pişirin. Köfteyi şekillendirirken kullanmak için yanıma şöyle biraz da su alıyorum. Elimizi ıslatarak şekillendireceğiz köfteyi. Ve ortalama otuzar gramlık porsiyonlar halinde pişireceğim. Köfteden şöyle bir çimdik aldım. İyice yuvarlıyorum. Ve yuvarladıktan sonra avucumun tam şu baş parmağımın uç tarafıyla köfteye bastırıyorum. Köfteyi basarken dikkat edeceğimiz en büyük husus, her tarafına düzgün bastırın ve o iç tarafı, yani şu orta tarafı biraz çukur kalsın. Bütün köftelerimizi bastık. Artık pişirme işlemine geçebiliriz. Tava ısınana kadar tabanına şöyle az bir zeytinyağı döküyorum. Çok az, fazla değil. Zaten kıymamız yağlı bir kıyma. Ve tava ısınmadan döktüğüm yağı şöyle bir yayıyorum her tarafına. Elimi tavaya şöyle bir tutuyorum. Tavam gayet güzel ısınmış. Elime ısısı vuruyor. Yani köfteyi attığımız zaman da cızırtıyı duyacağız. Ve köfteler alttan alttan gördüğünüz gibi hafif rengini aldı. Cızbız köfte adı üzerinde. Çok fazla ocakta tutmuyoruz. Zaten pek canı yok köfte, hemen pişer. Ortalama bir buçuk dakika tuttum tavada. Tavanın kenarında şöyle boşluk açtıktan sonra adettendir birkaç tane de biber ekliyorum tavaya. Bu kırmızı biberler de geçen seneden derin dondurucu yaptığım biberler. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hala mis gibi duruyor. Direkt bu şekilde derin dondurucuya atmıştım.
Ve köftenin bir buçuk dakikada öbür tarafını pişirdikten sonra şöyle bir tane alıyoruz. İçini kırıyoruz. Gördüğünüz gibi mis gibi pişti. Artık köftelerimizi alabiliriz. Ben bütün köftelerimi pişireyim. Ondan sonra serviste sizle görüşelim tekrar. Cızbız köftemiz servise hazır. Şöyle size bir tane de içini göstermek istiyorum. Sunum önerisi olarak da yanında birkaç parça biber közledik. Eşim Hatice Hanım'ın ellerinden şöyle tane tane bir pirinç pilavı. Pilav tarifi isteyenler için kanalımda pirinç pilavı tane tane nasıl yapılır o şekilde de tarifimiz mevcut. Köfteye zaten diyecek bir şey yok. Sulu sulu cızbız köfte. Benim bugünkü tarifim bu kadardı. Ülkemizin geçtiği şu zor günlerde umarım bu lezzetler kimsenin sofrasından eksik kalmaz. Allah herkesin sofrasına nasip eder inşallah. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.